Ülkede Bugün kanalının çok kıymetli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Yeni bir son dakika gelişmesiyle huzurlarınızdayız. Yunan Bakan Dendias'tan Türkiye açıklamaları. Onlardan korkmuyoruz. Türkiye'yi revizyonist olmakla suçlayan Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias, Türklerle horoz dövüşü peşinde olmadıklarını ancak her türlü senaryoya karşı hazırlık yaptıklarını aktardı. Yunanistan'ın iktidar partisi Yeni Demokrasi'nin Amfisa'daki seçim etkinliğine katılan Nikos Dendias, burada Türkiye'yi hedef alan açıklamalarda bulundu. Türkiye ile ilişkilerin her zaman tekrarlanan sorunlardan ötürü zor gittiğini aktaran Dendias, her gün bir öncekinden daha kötü, bugün söylenenler dünden daha kötü dedi. Türkiye'yi revizyonist olmakla itham eden Yunan Bakan, Türkiye Cumhurbaşkanı Yunanistan'ı tehdit etmek için bir gece ansızın gelebiliriz diyor. Bu şarkı Türklerin yıllar önce Kıbrıs işgalinde söylediği şarkıya benziyor. Onları duyuyoruz ve not ediyoruz. Hazırız ama bu bizim de benzer dili kullanacağımız anlamına gelmiyor. Biz farklıyız ifadelerini kullandı. Onlardan korkmuyoruz ve açık konuşuyoruz. Hakaretlere, iftiralara ve tehditlere aynı şekilde yanıt vermemiz tamamen kültürümüzde ve modern, demokratik, ilerici bir Avrupa ülkesine olan inancımızla alakalı. Biz buyuz ve horoz dövüşü yapmayacağız şeklinde konuşan Dendias, Yunanistan'ın silahlanmasına ve Türkiye'nin ABD'den alacağı F-16'lara değindi. Yunanistan'ın ABD ile ilişkileri her zamankinden çok daha iyi bir seviyede. Diyelim ki Türkiye ABD'yi F-16'ları modernize etmeyi ikna etmeyi başardı. Türkiye ilk modernize edilmiş F-16'ları aldığında Yunanistan'ın Viper yani F-16 Blok 70 seviyesinde 83 adet uçağı olacak. Bunun yanı sıra 24 adet Rafale ve ilk F-35'i olacak ifadelerini kullandı.